Ve iki bin altı yüz elli rakımdayız. Bugün burada binlerce Kayserili ve şehir dışından gelenler Perseid yağmurunu izlemeye geldiler. Sağ olsunlar, böyle bir faaliyet, organizasyon yaptık. Öyle olunca da halkımız çok teveccüh etti, buraya kadar geldi. Biz biliyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç öncülüğünde birçok faaliyette bulunuyoruz. Bu Perseid yağmurunu da artık geleneksel hale getirdik. Büyükşehirimizin önderliğinde Erciyes A Ş'miz ve Bilim Merkezimizle beraber burada her sene organizasyon yapıyoruz ve insanları davet ediyoruz. Her sene olduğu gibi bugün yine binlerce insan geldi sağ olsunlar. Hala gelmeye çalışıyorlar. Aşağıda araç kuyrukları oluştu. Burada bilim merkezinden arkadaşlarımız, uzmanlarımız var. Onlar yalnız Perseid yağmurunu anlatmıyorlar. Aynı zamanda astronomiyle ilgili bilgiler veriyorlar. Gençler çok heyecanlı ve çok meraklılar. Yalnızca Perseid yağmuru değil, takım yıldızlarını, hatta gökyüzünden bazen e, Uluslararası Uzay İstasyonu geçiyor, çeşitli uydular geçiyor, onları da gösteriyorlar.
Ben çektim mi ben?